Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Sims dört Parenthood oynamaya devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzde birçok aktivite yapmıştık. Böyle doktorculuk falan oynamıştık. Bu bölümde ise yine aktivitelerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi sabah olarak, e, o nasıl bir cümle? Sabah oldu ve artık Victoria okula gidiyor. Victoria nedense ödevleri gözükmüyor. Bunun çözümü nasıl bilemiyorum ama yemeğini de yarım bırakıp gitti. Bak olmaz. Yemek yarım bırakılmaz. Neyse şuradaki bir, e, şurada bir tane bildiğiniz gibi bir tane pa- Aa, konuşamıyorum. Şuraya bir tane para veren çöp kutusu aldım işte. Öyle yani. Sonunda söyleyebildim. Artık bunlardan birazcık da olsa para kazanabiliriz. Çünkü evde gerçekten çok fazla bulaşık var. Bulaşık çıkıyor da. Öyle yani. Şimdi görüldüğü üzere Astoria uyanmış. Çok ilginç Astoria'nın uyanması. Gelsin o bize artık bir yemek yapsın. Serve breakfast böyle bütün aile... Serve değil, have tabii ki de. Ama şöyle yapacağım. Cook diyeceğim. Ondan sonra sabah kahvaltısı olarak hadi birazcık şey, mevsim salatası, yeşil salata yiyelim. Ya bu neden? Benim verdiğim komutlara neden uymuyorsun? Çünkü orada annesi varmış. Harika. Neyse gidip o kendi başına orada bir şeyler yapar. Ee, ne yapalım şimdi? Aa, Isaac okula gidecek. Okula gitmesi gecikti nedense. Çünkü uyuyor. Uyuyakaldı çocukcağız. Hemen okula gitsin. Keşke uyansa bir de. Hadi kalk hemen. Ondan sonra Astoria neden kendini ters hissediyor? Çünkü birazcık bilim. E, Genius trait'inden kendisi birazcık zeki olduğu için ve de zekasını kullanamıyormuş şu an. Olmaz. Sen de gidip buzdolabının önünde yemeğini yiyorsun. Milletin yemek yemesini engelliyorsun Laura'cığım. Olmaz. Gelip şurada oturarak yiyin. Bakın ben size burada ne güzel masaları aldım yani. Bak başka yere gidiyor. Tamam. Şimdi bu bölümde yine çocuklarımıza güzel güzel eğitimler vereceğiz. Nedense bir tekten bu toddler'larla ilgileniyorum. Yani hiçbir şekilde Isaac'le tam olarak ilgilenemiyoruz. Ama Isaac'in kendi kendine geliştirebileceği şeyler olduğu için, e, o, o yan, o da iyi bir şey aslında. Keşke konuşabilsem. Arada böyle bir gidiyor bende bir konuşma yetisi. Tamam. Buradaki bütün müzik şeyleri de şey olmuş, bozulmuş. Hemen satacağım çünkü gerçekten evde çok fazla müzik seti var ve olmuyor yani. Her yere gidip dinliyorlar onları. Tabi dinlesinler de gidip de aç kalırken dinlemesinler yani. Tamam. Laura da iki büklüm oldu. Ah ah. Biz sizleri böyle görecek miydik? Ama yine de bakın. Birbirlerine sarılıyorlar. Ne güzel. Tamam. Şimdi Ivy'ciğimiz uyanmış. Sarmaşık. Sen bayağı açsın. Neden açsın sorabilir miyim? Tabii gayet normal aslında aç olman ama olsun. Şimdi ben sana inventörümden bir tane <laughs> ben sana bir fesleğen vereyim ya. Çocuğum sen bir fesleğen ye istersen. Ya onlara şey vermek istiyorum. Give food. Ona bir yemek ver işte. Şişede. Hiç yemek masasına koyamayacağım açıkçası.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu odada bir şey var. Gerçekten Simler buraya girdiği zaman bir garip oluyor. Oradan parenting değil, toddler care. Bir yemek vereceksin ya, bu ne? Hmm. Principal visit. Ee, bugün Isaac'in sınıfına müdür gelmiş ve herkes bir sürü güzel davranış sergilemiş ama maalesef e, ne maalesef? Pelt ne demek acaba? Bir peltin anlamına bakayım da. Bir ona bakacağım. Hemen size yani güzel bir şekilde aktarmak istiyorum. Çünkü pelt taşlamak, taşa tutmakmış. Yani hemen arkasındaki şey, e, arkasın, arkasındaki birisi müdürü taşa tutmuş işte. Ve ondan sonra ne yapsın? Ona kızsın mı? Yani direkt ona kızsın mı yoksa durmasını mı rica etsin? Tabii ki durmasını rica etsin. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Nerede yemek yiyeceksin? Merdivenden aşağı inip kendisi yemek alıyor çocuğun ya. Kıyamam sana. Bak hele bak. Ta bahçeye gidiyor şimdi, oradan yemek alıp yiyecek ya. Çocuk bu yaşta kendi başının çaresine bakıyor. Asorcum sen nasıl annesin? Çocuğa bak, geldi buradaki yemeği alıp gidiyor ya. Aferin sana çocuğum. Ama keşke böyle bir şey olmasaydı. Yani annen sana verebilirdi ama vermiyor. Tamam. Gelip yesin artık burada kendi çapında. <laughs> Ya çok güzel ya. Bak kendinden utan, kendinden. Bak. Utandı bir anda. Birazcık da kokmuşsun. Gel yıkan bari. Burada yıkan. Ne yaptım? Daha demin bir şeylere tıkladım ama olmadı. Tamam. Pierre'ciğimiz ne yapıyor? Pierre'in zaten Pierre mükemmel bir baba. Dolayısıyla ona hiç söyleyecek bir sözüm yok. Parenting skill'imiz de dört olmuş. Yani dörtten birazcık ilerisinde. Gidip Jason da hala çok şirin bir şekilde uyuyor. O zaman Jason birazcık uyansın mı acaba? Oh, uyansın. Neyse kendinden uyansın da çocuk şey olmasın. Çocuğu huzursuzlandırmayalım. Hadi keşke uyansa yine de. Tamam. Şimdi Jason, sana şöyle artık güzel şeyler öğretmenin vakti geldi. Ne biliyor musun? O da artık sana ben eğlenceli face yapmayı, yani onu göstereceğim şimdi sana. Eğlenceli surat yapmayı göstereceğim. Aa, bir de bir şey söyleyeceğim. Bizim bunları da yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Bu aktiviteleri. Ben bunların evde olduğunu unuttum ha. <laughs> Gerçekten.
Bu ne? Classmate Harley yine okula gelsin, tamam. Bakın çocuğumuz eğleniyor. Komik surat yaparken onun da suratı çok eğlenceli. Harika. Tamam. Ondan sonra başka ne yaptırabiliriz? Ee, hala ona özür dilemeyi öğretmediysek öğretebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Victoria'cığımız ve Isaac okuldan geldim. Victoria gelsin bir duş alsın. Neden kendini üzgün hissediyorsun? Ee, artık siyah giyinmenin vaktinin geldiğini düşünüyor. Çünkü birazcık ruh çalkantısının içinde Victoria'cığımız. Yani ergen tripleri tuttu. Isaac ne yapsın biliyor musunuz? Isaac gelsin ödevini yapsın. Ondan sonra onunla bir school project yapmak istiyorum ben ya. Gerçekten. Şimdi show all packs Parenthood. Şuradan bir okul projesi alalım. Hangisini alalım bilmiyorum. Recommend for Teens. Ya ben Tesla bobini yapmak istiyorum ya. Tesla bobini yapalım hadi. Ben çünkü yani böyle atraksiyonlu şeyleri çok severim. Gelsin babasıyla beraber Victoria Tesla bobini yapsın. Zaten hazır ödevi falan yok. Birazcık da eğlensin. Ama gidip yatmasın. Hmm. Üzgünce ağlayarak hayatı yorumlayacakmış. Tatlım daha öyle şeyler için çok geç ya. Hani çok erken yani. Sen gel şurada ödevini yap, hayatın tadını çıkar, ne güzel işte. Hatta dikkatlice yap ki gerçeği çok güzel olsun. Yanlış şeye tıkladım. Üzgün hissetme, bir şey olmaz. Ondan sonra gelsin bu sefer de sana annen yardım etsin. Ama ağlayarak yapıyor hala. Neyse, sorumluluk duygusu artıyor. Görüldüğü üzere hala elektrikli de, elektrikli devre elemanları falan var. Harika. Kitapçığına bakarak bir şeyler yapıyorlar. Hadi bir an önce bitirin çünkü nasıl bir şey olacağını çok merak ediyorum. Acaba excellent kalitesinde bir şey mi yapacaksınız yoksa normal bir şey mi yapacaksınız merak ediyorum. Evet, şimdiden ortaya bir şeyler çıktı. Bakın mesela şuradaki bobin çıktı ortaya. İnşallah, aa, bu, bu da katıldı. Harley de katıldı. Tam gelsin katılsın. Zaman çok da hızlandırmak istemiyorum çünkü bir anda löp diye oluveriyor. Fotoğraflarını çekeceğim. Harley sen oradan uzaklaş ya hadi. Biz de ağlaya ağlaya okul projesi yapıyoruz. Yani neyin kafası bilemiyorum ama. Hadi bakalım hadi. Güzel bir şey olacak bence.
Hmm. Hadi. Ya bitirin bir an önce, ne kadar uzattınız ya. Heyecanla bekliyoruz şurada zaten sizi. Bitti. Yaşasın Tesla bobinimiz hazır. Hemen fotoğrafınızı çekeceğim. Yaşasın Tesla. Tamam. Şimdi. Hadi good kalitesindeymiş. Şimdi bizim bunları sergileyeceğimiz bir şeylerin olmasını istiyorum ben ya. Bunu bir önceki bölümde de söylemiştim ama yine tabii ki de icraat yok. Peki bunlar masanın üzerine konulabiliyor mu? O zaman bir tane masa alalım ve bunları sergileyelim yani. Güzel olur değil mi? Neden build moddan çıktım? Bilemiyorum. Gelip burada güzel bir böyle uzunlamasına bir masa. <laughs> Hayır. Şu güzel olabilir. Gelip bunları sergileyelim yani, güzel olur. Hı. Tamam. Şimdi biz mesela bildiğiniz gibi fragmanda bunlar tabii ki de hareket falan, hareket etmiyorlar da bir aktivite falan oluyordu. Şimdi gelin isterseniz onu yapalım. Start chemical reaction. Yani kimyasal reaksiyonu, kimyasal tepkimeyi başlatalım. Evet, bir şeyler oluyor. Şuradan hemen şunun... Çok güzel. Lav dökülüyor ama nereye dökülüyor bilmiyorum. Masaya dökülüyor. Harika. Çok güzel. Bitti, bu kadardı. Ondan sonra hadi gelin bunu başlatalım. Activate. Burada da Tesla bobini. Ee, şeylerle, yüksek gerilimlerle tabii ki manyetik alan oluşturup elektrik iletiyor. Çok güzel. Bayılıyorum. Peki bunun activate'i var mı? Tabii ki de yok. Çok güzel. Tamam, yeter. Hatta bu böyle kalsın sonsuza kadar. Bence bir sıkıntı oluşturmaz. Ama şimdi elektrik falan çarpar bize. Ama elektrik çarpması var mı bilmiyorum. İyi şeyde, Sims dörtte var mı ama. Deaktive edelim bunu. Buna zaten herhangi bir olay yok mantıken. Tutup da köprü hareket edecek değil. Tamam. Bunları da gördüğümüze göre gelip şunları şu çöp kutusuna atayım. Tamamdır. Neyse, onları ben sonra hallederim. P R C'miz gelsin. Bu sefer Ivy ile ilgilenelim birazcık. Neden sen hala kendini üzgün hissediyorsun ki anlamıyorum.
Sen kendi başının çaresine bak. Ben Isaac'le de ilgileneceğim birazcık. Ha, şimdi ben unutmadan bildiğiniz gibi bir de Parenthood'la beraber şey geldim. Günlük olayı. Günlük tutalım birazcık, değil mi? Ondan sonra mesela şey... E, aa, bunları da kullanalım. Tamam, her şeyi kullanacağız bu bölümde. Amacım güzel güzel şeyler yapmak. Mesela şu anlık ilk başta Isaac'e bir şeyler yaptırmak istiyorum. Isaac, sen bunu inventory'ne al. Tamam mı? Ondan sonra mesela, e, şey yap. Bir günlük yaz mesela. Ama yemeğini yedikten sonra tabii ki birazcık günlük yaz. Bir günlük yazma aktivitesine de bakalım. Nasıl bir şeymiş. Şöyle yapalım ya, ben Isaac'in odasına masa alayım. Ama sanırım Isaac'in odasına masa vardı diye hatırlıyorum. Evet, varmış. O zaman gelsin Isaac burada birazcık şey yazsın. Günlük. Onu tabii de oraya koymayacaksın. Bella neden geldi evimize sorabilir miyim? Almayacağım seni, kusura bakma. Tamam, ondan sonra bu ne? Ee, my face is a mess. I can't go anywhere looking this. Ne yapmalıyım? Aa, şeymiş. Kendinden birazcık utanıyorum. Yani suratı çok kötüymüş ona göre ve hiçbir yerde böyle gözükmek, gözükmek istemiyormuş. Ne yapmalıymış? Ee, bence hiçbir şekilde umursamamalısın ve direkten böyle gitmelisin yani. Sonuçta dünyada senden bir tane var. Görüşürüz. Tamam. Şimdi e, Isaac hemen birazcık günlük yazsın. Evet. Günlük yazıyoruz. Çok güzel. Yazsın günlüğü. Ondan sonra da saklasın bunu bir yere. Okey mi? Okey mi ne demek yani? Sen yaz günlüğünü çocuğum. Ben senin burada fotoğrafını çekerim. Sen hiç merak etme. Böyle bir tane fotoğrafını aldım. Yaşasın, yine Berke Özkeleş, yine bir fotoğraf alma merakı. Tamam, o günlüğünü burada yazı dursun. Ondan sonra birazcık da gelip Jason'a ilgilenelim. Jason yemeğini yiyor. Aferin, tamam. Sen ne yapıyorsun? Sen hiç kuzenlerine ilgilenmiyorsun, biliyorsun değil mi Victoria'cığım? Yani onlar senin kuzenin, yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? Ee, bu Isaac senin kardeşin, tamam, ama Astoria'nınkiler senin kuzenin. Evet. Ve senin teen şeyi olmana, young adult olmana da altı gün kalmış. altı gün içerisinde sana ne kadar çok şey verirsek o kadar iyi olacak. İyi, o zaman sen bir tuvaletini falan yap. Yemeğini ye ve uyu. Zaten sana ödev gelmiyor hala. İnatla ödev yok sana.
Tamam. Şimdi gelip şunu da atalım. Fanın da düşmüş ya. Senin nasıl aktivitelerini şey yapsak ki? Yani odanda bilgisayar da varmış hazır. Gelip bilgisayar oynayabilirsin. Ama uykun da var. Dolayısıyla uykunu al. Boş boşuna bilgisayar oynayıp vakit kaybetme. Pierre'ciğimiz gelip yine çocuklarla ilgilenelim. Bu sefer çocuğa ne olmuş? Çocuk yine bu kadar neden kirlenmiş ki? Tamam, çocuktur, kirlenir. Okey. Ee, gelip onu yıkayalım. Ivy'yi yıkayalım. Gelsin Astoria bu sefer yıkasın çocuğu. Diğer çocuğu da Astoria yıkasın bari. Çünkü Jason'ı hiç yıkadığımızı hatırlamıyorum. Hadi bakalım. Ben de o sırada bu kaseyi bu çöp kutusuna atayım. Keşke gitsen. Evet, hala gitmiyor. Ya sen başka bir... Ha, orada yıkayacaksın çocuğu. Tamam. Aferin size. Bundan sonra zaten evdeki gerçekten her yer bulaşık evde ya. Bunları at gitsin. Ivy'ciğimiz yıkandı. Tertemiz aklandı, paklandı. Birazcık da açmış ama dolayısıyla ona birazcık yemek vermemiz gerekiyor. Give food. Ya böyle ellerine biberon, biberon versek ne olur? Hiçbir şey olmaz bence. Çünkü gerçekten her seferinde onu aşağı indir, şey yap falan. Zor oluyor ya. Şundan bir tane daha koyalım da. Rengi şu an umurumda bile değil. Tamam. Yemek ver ona, bir tane herhangi bir yemek ver. Ondan sonra gelip sen de bir yıkan istersen artık. Hiç Pierre çocuklara bakmaktan kendine bakamaz oldu. Tamam. Ee, hiç bunları uyutmayı düşünmüyorum. Yani videoya şey ertesi gün geçmeyeceğim yani. Hemen gel sen burada uyu. Ondan sonra Pierre gelsin şey yapsın. Parenting skill çalışsın. Ve Parenting Forms. Onu burada yapsın. Ondan sonra Laura'cığımız. Laura'nın birazcık tuvaleti gelmiş. Sen neden oralardasın ya? Ha. Bir gel tuvaletini yap. Ondan sonra Laura da bize gelsin. Yarınki kahvaltımızı hazırlasın. Saat zaten üç. <laughs> Yani şöyle yapabiliriz aslında. Hadi şey yapalım. Ee, çocuklarımıza sandviç yapalım. Ee, tuna salat sandviç var. Ondan sonra fıstık ezmeli ve fıstık, fıstık ezmeli ve şeyle reçelli zatlı bir sandviç yapalım hadi ona. Çocuklarımıza bir tane pakette yapalım.
Hadi bakalım. Şimdi onu nerede yapacağını çok, o kadar çok merak ediyorum ki anlatamayacağım. Evet, gidip burada yapmayı tercih ettiğin için çok teşekkür ederim. Burada çok güzel mutfak dururken burada gidip onu yapman harika. Acaba mutfak tezgah mı yetmiyor diyeceğim de. Yo. Tamam. Biz ona bir yemeğimizi verelim şimdiden. Keşke yapsam bir de. Heh. Bir şey söyleyeceğim. Laura'nın yemek skill'i ne kadardı? Gurme skill'i zaten bir. Normal şey yemek yapma şeyi de bulamadım. Cooking sekiz yani. O derece. Artık kek yapmaktan zaten bir hal olmuştuk hatırlıyorsanız. Şimdi bunu ben Isaac'in yanına vermek istiyorum. Bunu direkten Isaac'in cebine koydum. Artık bunu ok- umarım okulda yer. Bunu okulda yiyor değil mi? Heh, tamam. Okulda yerler bunu. Ondan sonra sanırım Isaac uyanmış. Heh, aferin sana ama tuvaletini yapmamışsın. Neden yapmamışsın? Tuvaletini yap ve gel şurada yemek ye. Caleb orada bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum. Neyse, en azından onun yemek yapmasını bekleyelim. Ama şimdi kesinlikle o kendine yemek yapıyordur. Buna garanti verebilirim. Çünkü öyle hissediyorum şu an. Harika. Bence de öyle yapmıştı zaten. Ivy yine kendini sinirli hissediyor. Bak çocuğum yine etrafı dağıtmışsın ama olmaz ki ya. Gel bir kere daha uyar. Ama bu sefer artık e, oynanışı görme açısından birazcık sert mi uyarsak onu, ne yapsak? E, strict bir şekilde artık. Hayır ya. Yine sakin bir şekilde uyaralım çocuğumuzu. Kızıp ne yapacağız yani? Kızmak için yukarı çıkıyoruz şu an kızı şey, çocuğumuza. Tamam. Yine onu bir uyaralım yani, olmaz. Böyle her günde etrafı kirletmesin yani. Yine şey oldu. Neyse, en azından empati skill'i falan gelişti. Ee, gelsin yine burada uyusun. Astoria yine uyuyor. Harika. Caleb yemek yiyor. Tabii ki yine kendine yaptı sadece. Harika. Sen ceza olarak sen gelip yine bütün aileye yemek yapacaksın. Tamam mı? Ondan sonra ne yaptık? Şimdi bunların okuluna bir saat kaldı. Tamam. Ama sen de birazcık acıkmışsın. Neyse şimdi sen kuzenini o yatağa koy. Ondan sonra gelip sen kendin yemek ye. Bak bak ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu mutfakta yapacak yer mi yok yoksa bana mı öyle geliyor? Şunu bir satalım. Bunu böyle koyalım. Seni de şöyle şu köşeye koyalım. Tamam. Sanırım mutfakta yapacak yer yok diye bunları yapamıyorlar. İlginç. Ekmek kutusunu da şöyle şu köşeye koymak istiyorum. Hı.
Nedense aslında bu birazcık sinirli gibi. Ha, gerginmiş, tamam. Çünkü buzdolabı kapatışından anladım. Oyun hala takılıyor ve bu benim sinirimi bozuyor. Tamam. Onu böyle attım. Nice work, Victoria completed school project really has a positive impact on your grades. Ha şey, şu an bir school project yaptığımız için onun işine artı bir şekilde yansımış. Yani işine dediğim okuluna. Tamam, bu beni mutlu etti. Tamam, aferin Caleb'cim. Bize yemek yaptığın için teşekkürler. Ondan sonra bunu da atalım. Laura'cığımız ne yapsın biliyor musunuz? Laura öyle evde takılıyor, takılsın. Çocuklarımız uyuyor, tamam. Ama nedense şu çocuk kokuyor. Daha ben onu yeni yıkamıştım diye hatırlıyorum. Hatta yıkamam. Kesin bunu Astoria yıkamadı. Eminim ki yıkamamıştır. Hmm. Astoria ve Pierre uyusun. Ondan sonra da artık bu videoyu da burada bitirelim. Sanırım birazcık bu video kısa oldu ama e, hani günde birazcık iki video atmaya çalıştığım için e, ben bunu en kısa zamanda telafi de ederim. O zaman ne diyelim arkadaşlar? E, beni izlediğiniz... Yine konuşamıyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Başka bir Sims dört Parenthood oynuyoruz bölümünde görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.